Dünyada dördüncü sıklıkta ve ölüm nedenleri arasında üçüncü sırada yer alan KOAH aslında önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık. Bu hastalığın en büyük nedeni %80-90 oranında sigara tüketimine bağlı. Tabii ki mesleksel nedenler de risk faktörleri arasında yer almakta. Bunlar arasında madende çalışmak, toz veya zararlı partiküllerin ortaya çıktığı işlerde çalışmak, tekstilde çalışmak diğer risk faktörleri arasında. Ülkemizde doğuya doğru gidildikçe sigara tüketiminin az olmasına rağmen özellikle kadınlarda koah sıklığının arttığını görüyoruz, sigara içmemesine rağmen. Bunun nedeni de buralarda ısınma amaçlı veya yemek pişirme amaçlı çalı, çırpı, tezek gibi ürünlerin kullanılması, yakıt olarak kullanılması ve bu kullanım sırasında da odaların iyi havalandırılmaması, yani baca sisteminin iyi yapılmamış olmasından kaynaklanmaktadır. Yani iç ortam hava kirliliği olarak bu adlandırılmaktadır. Bunun yanında dış ortam hava kirliliği de diğer faktörler arasındadır. KOAH genelde sosyoekonomik düzeyi daha düşük olan ülkelerde görülmektedir. Bunun da nedenleri arasında yeterli beslenememe, çocukluk döneminde geçirilen sık enfeksiyonlara bağlı akciğer gelişiminin normal periyotta olmamasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla etiyolojiyi düşündüğümüz zaman KOAH'ın önlenebileceğini görmekteyiz. %80 nedeninde sigara ve tütün ürünleri olduğunu düşünürsek bundan uzak durduğumuz takdirde bu hastalığın ortaya çıkmasını engellemiş oluruz.